Merhaba arkadaşlar. Söylemezsem Olmaz kanalında hoş bulduk. Sizlere bu yılın çiftlerini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Demet Özdemir ve Engin Öztürk yakıştırılırken diğer dizilerde de Alina Boz gibi Maraşlı dizisinde Alina Boz ve Deniz birbirlerine çok yakıştırıldı. Ve diğer taraftan Serkay Tütüncü ve İlayda Alişan birbirlerine çok yakıştırılıyor. Herkes çok beğeniyor onların uyumunu. Ve e, Can Yaman ve Can Yaman'ın sevgilisi Violetta Liot da biliyorsunuz gerçek hayatta sevgililer e, ve onlar çok yakıştırıyor. Herkes çok onları birbirine çok yakıştırıyor. Ve Teşkilat dizisinde Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal e, birbiriyle uyumlarıyla herkes beğeniyor. Camdaki Kız dizisinde de, e, Maraşlı dizisinde de, Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde de e, çok güzel bir uyum yakaladılar ve İster Teşkilat dizisinde de çok güzel bir uyum yakaladılar. Sizler için de sunuyorum.